Will you be the last warrior standing?
Evet dostlar, tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte ikinci turun ikinci eleme maçlarını düzenleyeceğiz ve Cody ve Viper ilk maçı yapacak isimler. Evet, Cody ve G-Viper maçları yapacak bakalım. İki maç olacak bildiğimiz üzere. Random seçiyorum haritayı, bakalım neresi gelecek.
South America, Inland Jungle.
Inland Jungle geldi.
Your destiny will be determined here.
Evet. Mikrofonu biraz kendime doğru yaklaştırıyorum. Sesi biraz açıyorum. Hadi bakalım.
さーて、少しは退屈しのぎになる相手かな。
ええ、そのようです。了解。
Are you ready? Fight!
Fight başladı. İlk vuran kişi Viper oldu. Şok etkisi yarattı Cody'ye şu anda. Evet, şu anda Cody'nin canını bayağı yaktı Viper. Dengelemeye çalıştı Cody şu an karşılaşmayı. Ultra kullanıyor Viper ve ilk turun sahibi Viper. Cody'yi knockout ediyor Viper.
次も 手抜いていいわよ。
Pick up the pace! Fight!
İkinci tur başladı şu anda ve Cody iyi başladı. Yarı canını aldı şu anda Viper'ın. Yakalayamadı orada, Viper kaçıyor Cody'den. Viper iyi toparladı şu anda. Viper iyi toparladı. Hortumuyla Cody sıkıyor canını Viper'ın fakat ultrası kaçtı.
そろそろ本気出そうか。
Viper şimdi ultra kullandı ve Cody canı çok az şu anda. Canı çok az şu anda Cody'nin. İki kişi de ölmüş değil şu anda ve havada yakalıyor Viper'ı Cody. 1-1.
まあ、こんなもんか。
Karşılaşma 1-1 devam ediyor şu anda.
This is the last round. Fight!
İkinci final roundu başladı. Evet. Yarı canını aldı Viper'ın şu anda ve Viper hemen ultrasına başvuruyor. Hemen ultrasına başvuruyor. Yarı canından fazlasını götürdü Cody'nin. Ultrası var Cody'nin şu anda. Viper daha demin kullanmıştı ve ultrasına bile gerek kalmadan Cody 2-1 yaptı. Cody 2-1 kazanıyor ilk roundu. İlk maçı Cody 2-1 kazandı. Bakalım ikinci maçta neler olacak. Berabere bitirmesi amacı karıyla en azından G-Viper'ın 2-1 kazanması lazım şimdi.
Who will bask in the glory and adoration that comes with being declared the world's greatest fighter?
Viper'ın 2-1 kazanmış. Bu arada bunun adı ne ya? G-Viper. G-Viper. Bu arada hadi şöyle yapalım. Değişiklik olsun. Renklerini de değiştirdim. Onu bir yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Eğer bilen varsa aranızda. Yani G-Viper, o C nokta ne yani, ismi ne?
South Asia, Morning Mist Bay.
G-Viper.
Fists will fly at this location.
Evet, 2-1 yenmen lazım şu anda Viper.
ええ、そのようです。了解。
さーて、少しは退屈しのぎになる相手かな。
Viper'ın gömlek mi ne artık o değişmiş de Cody'de değişen bir şey göremedim şu anda.
It's the battle of the century.
Evet. İlk vuran kişi yine Cody oluyor. Yarı canı neredeyse aldı şu anda. Evet, yarı canı şimdi aldı Viper'ın. Wow. Hiç zaman tanımadı şu anda Viper'a. Cody hiç zaman tanımadı. Viper eleniyor. Son şans maçlarında onu tekrar göreceğiz ama Viper eliyor Cody.
What will happen now?
İkinci round başladı. Cody bu arada yani
K.O.
anlatmama gerek yoktu zaten. Evet, Cody 4-1 yeniyor. Cody 4-1 yeniyor.
Cody wins!
Şuraya yazıyorum 4-1. 4-1'lik bir skorla yeniyor Viper'ı Cody. Bir dahakine şey yapmayacağım ya. Sonuç direkt belli olunca bitireceğim maçı.
The curtain is raised on the world's most extreme fighting tournament.
Ya da devam edelim ya, boşver. Şimdi kim kapışacak?
Who will walk away victorious?
Sagat ve Abel. Sagat ve Abel. Bak bu karşılaşma iyidir işte. Bu karşılaşma güzel olacak. Dur ya, kafam karıştı. Sagat ve Abel. Bu karşılaşmanın güzel olacağına inanıyorum ve Small Arfield yok ya, yine random hadi. Random olsun yine.
Africa, Solar Eclipse.
Solar Eclipse.
The stage of battle is set.
Abel'in kasları görüyorsunuz. Kas yığını bildiğiniz adam.
Are you ready?
Ve ilk round başladı bakalım. Tiger Cannon'la başladı ve şu anda dengeli geçiyor karşılaşma. Yarı canını aldı iki kişi şu an birbirinin.
Abel arkasına ışınlan Sagat'ın ve yere hızlıca vurdu onu. Abel ultra kullandı şu anda. Oo, Sagat bozdu ultrayı. Sagat bozdu ultrayı. Karakterler adına en kötü şey denebilir buna. Sagat'ın da ultrası var ama başvurmadan knockout ediyor Abel'ı.
Let's keep it up! Fight!
Evet, fight. Yine dengeli bir karşılaşma izliyoruz şu anda. Sagat ultra kullandı. Distraction da koydu ve Abel'ın canı yandı şu anda. Havada da yakalıyor Sagat Abel'ı. Ultrası var Abel'ın şu anda ve yakalayamadı Sagat'ı. Yine yakalayamadı. Abel yine yakalayamadı Sagat'ı ve Sagat ikinci roundun da sahibi. 2-0 şu anda. Şu anda 2-0. Abel'ın diğer round 2-0 yenmesi lazım yoksa elenecek. Elenen isim Abel olacak. Ve son şans maçlarına da kazanan kişi Abel olacak. Katılan kişi. Abel nerede ya? Ha, şuradaymış, tamam. Bir an göremedim. Kişilerin ikinci ultrası ve ikinci kıyafetini seçeceğim bundan sonra. Hep aynı şeyler sıkıcı olabilir bir yandan sonra. Hadi Secret Laboratuvarda olsun karşılaşma.
Unknown Secret Laboratory. The stage of battle is set.
Bu sefer cutscene'leri geçeceğim. Evet, geçtim.
It's the battle of the century.
İlk round başladı. Abel. Oo, Sagat'ı yakaladı. En sonda yakaladı. İkincisinde olmasa da 2-0 yenmen lazım Abel. Ultra kullandı. Sagat'ı yakaladı orada. Yani çok canı gitmedi Sagat'ın yine. Yarı candan aşağıya düştü şu anda. Sagat'ın da ultrası var şu anda. Abel yakalayamadı yukarıda. Bu sefer yakaladı. Döndürdü Sagat'ı ekseni etrafında ve canını yaktı. Abel yakalayamadı bu sefer. Yine ultrası var ve kullanamadan Abel son şans maçlarına katılıyor. Üstünü çiziyorum Abel'ın. Bakalım Sagat kaç kaç kazanacak.
Let's keep it up!
Ya da Abel kazanacak mı acaba? Ekseni etrafında döndürdü Sagat'ı yine ve hızlıca vurdu yere.
Ultra kullandı ve Sagat'ı orada yakalıyor. Sagat'ın da yarı canından aşağıya düştüğü için canı, canbarı, ultrası var şu anda. Sagat'ın canı bu arada çok az. Bakalım kim yenecek yine. Sagat ultrası var şu anda. Havada yakaladı Abel'ı. Abel bu sefer yakaladı Sagat'ı. 1-1. Bakalım en azından final round'unda Abel yenebilirse güzel bir karşılaşma olmuş olur. 3-2 yenmiş olur Sagat.
少しばかり俺に運があったようだ。
Bakalım final round'unda göreceğiz.
Who will emerge victorious? Fight!
Final round'u başladı. Sagat. İki kişinin de canı yarıdan az şu anda. Abel aldı Sagat'ı. Yine hızlıca vurdu yere. Yine ultra kullandı Abel. Bu arada orada bir kasma gerçekleşti sanki. Bu sefer biraz fazla vurabilir Abel işte ve evet. Sagat'ın canı gıdımcık şu anda. Abel yakalayabilecek mi onu bakalım. Gerisine gitti Sagat'ın fakat hala yakalayabilmiş değil şu anda. Sagat kendi doğru yaklaştırmıyor Abel'i. Sagat kendi doğru yaklaştırmıyor Abel'i ama Abel son noktayı koydu en sonunda. Yani en azından güzel bir karşılaşma geçmiş oldu ve Sagat 3-2 yenmiş oldu Abel'ı.
Abel wins!
Evet. Cammy ve Mr. Bison maçı olacak şimdi de.
Who will bask in the glory and adoration that comes with being declared the world's greatest fighter?
Cammy nerede? Şurada. Cammy ve Mr. Bison. Random seçtim.
East Asia, Old Temple.
Old Temple çıktı.
Fight locale, chosen.
Hemen geçiyorum cutscene'leri.
It's the battle of the century!
Geçtim. İlk round başladı.
Fight!
Bence Cammy kazanır. Ne diyorsunuz? Cammy hep aynı hareketler. Spider'ları kullanıyor. Bison'ın şu anda yarı canından fazlasını kaybettirdi. Kendisi de yarı canını şu anda kaybetti ama Cammy ultra kullandı şimdi. Ve ilk round'un sahibi Cammy.
もう終わりなのか。
İlk round'un sahibi Bison oluyor.
Let's keep it up!
Ay pardon, Cammy oluyor. Düzeltiyorum. Cammy. Bu sefer yakalayamadı Bison'ı ve Bison gerisine doğru attı Cammy'yi. Havada yakalamaya çalıştı Cammy'ye fakat tutuyor Cammy kendini. Bu sefer başaramadı. Bakalım ultrası var, yine kullanacak mı? Evet, kullandı ve Bison bu sefer tutuyor kendini. Bison tutuyor kendini ve Cammy'yi şu anda yakaladı. Cammy havada yakaladı Bison'ı. Bison şu anda onda ultrası mevcut. Tuttu kendini Cammy, savundu. Bakalım Cammy döndürebilecek mi bu arada? Canı Bison'dan daha az şu anda. Bison da canını azalttı şu anda Cammy oldukça. Ama Bison final ronduna götürüyor bizi.
This is the last round.
Final rondu başladı. Bison iyi başladı şu an. Evet, Cammy. Ya ne ara bu kadar vurdu bilmiyorum Bison ama %75 canını kaybetti neredeyse. Cammy ultra kullandı. Toparlanacak şimdi. Evet, yarı canından aza indi Mr. Bison ultrası. Neredeyse canlar eşit şu anda. Bison ultra kullandı ve Cammy'yi yakalıyor. Bakalım knockout olacak mı Cammy? Ve evet. İlk maçta Bison Cammy'yi 1-2 mağlup ediyor.
Bison wins!
2-1 mağlup ediyor. Bakalım ikinci maçta neler olacak? Çekişmeli bir karşılaşmaydı. Güzel bir karşılaşmaydı, çekişmeli bir karşılaşmaydı. <clears throat>
The curtain is raised on the world's most extreme fighting tournament. Who will walk away victorious?
Ve kişilerin ikinci ultrasını alıyoruz. Ve hadi bu sefer training stage'de olsun karşılaşma. Son karşılaşmamız. Hadi bakalım.
Training stage.
Şu ana kadar Cody, Sagat ve kim yenecek bakalım?
The stage of battle is set.
Mr. Bison mı, Cammy mi? Sagat ve Cody yenmişti.
Who will emerge a champion?
Geçiyorum cutscene'leri.
Fight!
Başladı ilk round. Bison'a bu arada mavi daha çok yakışıyormuş sanki ya. Değil mi? Cammy canını yaktı bu arada Bison'ın. Ama Bison ultra kullandı şimdi. İki kişinin de canı yarıdan az şu anda, bakalım neler olacak. Cammy, onun da ultrası var. Bison kafasına kafasına vurdu Cammy'nin, indirdi. Cammy ultra kullandı ama. Bison o yemi yutmuyor. Eğer vursaydı Bison orada Cammy kendine çevirecekti o şansı. Ama Bison bu yemi yutmuyor ve son şans eleme maçlarına giden kişi Cammy olacak.
Bakalım kaç kaç yenecek Bison. Kemiği yarı candan aza indirdi şu anda Bison'un canını ve Bison ultra kullanarak yarıncısından fazla indirdi. Aza indirdi Kemi'nin canını. Bakalım neler olacak. Cammy ultra kullandı ve evet, bundan bahsediyordum. Tam ultra kullanmışken Bison o hareketi yapmış olsaydı ultrayı bu şekilde harcayacaktı Cammy. Evet, Cammy havada yakaladı Bison'ı.
期待外れだ。
Who will emerge victorious?
Final roundu başladı.
プレゼント
Cammy yine ultra kullanıyor ve Bison yutuyor bu yemeği yine.
最後よ。
Bison kafasına kafasına indirdi Cammy'nin şu anda. O da ultra kullandı. Cammy ondan kaçıyor. Bakalım kimin olacak karşılaşma? Evet, Cammy'nin oluyor. Bu karşılaşma da güzel geçti. Ama Bison 3-2 yenen isim.
Cammy wins!
Bir dakika ya. Yok yok, Bison 3-2 yenmedi, dur. Arkadaşlar şu anda bir aydınlanma yaşıyorum, bir dakika. Önceki karşılaşmada 2-1 Bison yenmişti. 3 oluyor. Şimdi karşılaşmada 2-1 Cammy yendi ve beraber oldu. Evet. Beraberlik yaşandı şu anda. Şimdi aydınlandım.
It's survival of the fittest on a global scale!
Şimdi aydınlandım.
Who among the challengers will make it to the top?
Evet, hadi bakalım. O zaman final karşılaşması yapıyoruz. Acaba bu videoda mı yapsak onu? Şimdi yapalım ya. Bu videoda yapalım hadi. Cammy ve Bison kapışacak, hadi bakalım. Üçüncü renkler açılmış mı? Yok. O zaman yine ilk ultralarıyla, ilk renkleriyle davet ediyorum bunları. Yenen kişi eleme maçlarına gitmeyecek. Random seçiyorum haritayı.
South America, inland your destiny will be determined here.
Ya görüyorsunuz arkadaşlar, bazen yani anlamıyorum. Mesela Bison yendi. Şimdi de Cammy yendi. Cutscene'leri geçiyorum.
Let's get started! Fight!
Bazen Street Fighter böyle tutturamıyor şeyleri. Evet, hadi bakalım kim yenecek?
Cammy ultra kullandı. Bison tutuyor ultrayı. Bison'ın şimdi 2-1 yenmesi lazım en az. Cammy'nin de 2-0 yenmesi lazım kazanmak için. İlerletmek için ise 2-1 yenmesi lazım. Bison ilk round'un sahibi bu arada.
退屈しのぎにすら ならん。
Bu maçı kazanan turnuvaya devam edecek. Kaybeden son şans maçlarına gidecek. Cammy iyi başladı. Neredeyse yarı canını indirdi Bison şu anda. Bison ultra kullanıyor ve havada yakaladı Cammy'yi. Güzel bir hareket. Çok fazla canını yakmadı Cammy bu ultra. Bison tutamıyor Cammy'yi orada da. Kendi savundu Cammy'yi. Cammy ultrası var şu anda ve ultrayı kullandı. Ultrayı kullandı. İkinci round Cammy'nin oluyor. İkinci round Cammy'nin oluyor. Final roundu bakalım kim kazanacak. Kazanan kişi turnuvaya devam edecek.
甘く見ないことだな。
Hadi bakalım.
This is the last round.
Final roundu başladı. Bazı karşılaşmalar böyle çok güzel geçiyor ya. Harika ya. Gerçekten harika. Mükemmel geçiyor bu karşılaşmalar bazen. Evet. Dengeli geçiyor şu an karşılaşma. Canlar dengeli. Yapılan hareketler dengeli bakalım. Bison ultra kullandı. Yine Cammy'nin canı çok yanmayacak ama. Havada yakalayamadı Cammy Bison'ı. Bison. Bison canını bayağı yaktı şu anda Cammy'nin ve Cammy ultra kullandı. Cammy ultra kullandı fakat Bison ondan da kaçıyor. Hasar yedi ama kaçmayı başardı
Bison wins!
ve kazanan kişi Bison. Kazanan kişi Bison. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.